İçmeyeceğim tabi lan. Şaka yaptım. Şöyle yapalım. Ay. Evet. Arkadaşlar indik. Bakalım ne kadar yüklemişler. Sandık bu ya. Yani görüyor musunuz bilmiyorum da şöyle yapsam. Oho, hiç göstermiyor. Sandık şu, e, şu alandaki yer sandık. Güneşin olduğu yerde yok da ışığın olduğu yerde göstereceğim size. Sandığın içinde göstereceğim aklımda. Şimdi bu uzun beklemelerin sonunda geldik buraya. Bunlar ne lan? Pimler. Pimler kırılmış. Oo, yüklenmiş bir şey kalmamış. Son mu bu?
Dört tane daha var. Onlar da dört tane daha var.
Kaç tane daha var?
Onlar da atıyor mu? Hazır, hazır burada.
Hazır değil mi? Tamam. Bu böyle tonajlı gelmiyor mu?
Nasıl?
Tonajlı gelmiyor mu böyle?
Yok, biz onu tamamladık ya.
Tam ayarlamıyorsun.
Boşu kaçtı arabanın?
Nasıl? on beş. Yani burada kaç ölçtü bilmiyorum da normal on beş ton geliyor. Öyle baştan sona komple A dört dolu. A dört, A beş artık kaçsa bilmiyorum ama. Ah. Kağıt dolu yani. Kağıt fabrikasındayız. <laughs> Bizim meşhur ştanga gençler. Burada. <laughs> Yine unutmayalım da. Devam geliyor. İki daha geldi. İki daha atacak, tamam. Ben de ştankayı koyacağım. Ondan sonra
Çalıştır abi istersen. Çalıştır arabayı.
sırada kimse yok lan, ne yapacak? Çalıştırırız. <laughs> Valla o kadar çok alıştım ki beklemeye.
Bekle.
Hani desen iki gün daha bekle, iki gün daha beklerim. <laughs> Ops. Durmuyor lan. Niye durmuyor? Durmuyor beyler. Ştanka, ştankayı takmam lazım ama durmuyor.
Getir ya, bekliyorum ya.
Tamam değil mi abi?
Abi tamam. Şey, Ankara'ya gelebilirsin.
Kantar'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, yükü aldık. Saat kaç? Bilmiyoruz. Bitmiş.
Dorseye takalım. Yolculuğa başlayalım. Yavaştan gidelim. Dışarıya çıktığımız zaman da bilgisayarı hallederiz. Sonra go must go on. Haydi bakalım. Vay be. Bu enteresan bir yer bulduk arkadaşlar. Arada bir havasını doldurduğum için arabanın. Şu anda arabanın havası dolu. Tamam mı? Ama bilgisayarın eğer iyi değil. Arabanın havası doldu olduğu için hareket edebiliriz. Ortalığı bir toplayalım. Bilgisayarımızı kaldıralım. Ee, ıvırı zıvırı atalım. Yolculuğa hazırlanalım. Kamerayı arkaya koyalım. Oraya telefonu koyalım. Bir de böyle telefonlu e, bir şey yapalım. Yükü aldık. İzmir yükünü. Ankara Haymana'ya almışız arkadaşlar. Haymana'ya götüreceğiz. Ama Haymana'ya gittik ama benim bir de eve de gitmem lazım ya. Yani eve gitmem lazım. Onu nasıl yapacağız? Haymana ile benim evin arası çok. Haymana'dan alıp eve gitsek, Haymana'da gidersek belli yani. Oradan İzmir'e şey alacağız kesin. Alçı alacağız yani. Başka alternatifi yok. Alçıya gideceğiz. Alçı çıkaracak yine gecenin bir yarısı. Ben zaten yarın öğleden sonra anca giderim. Evet. Yükümüzü aldık. İrsalimizi de gönderdiğimize göre saatlerimiz on yirmi. Yani yirmi iki yirmi bir şu anda saatlerimiz. İzmir'den kağıtları aldık abi. A dört, A beş neyse Haymana'ya doğru yola çıkmış bulunmaktayız. Haydi bismillah. Normalde ben ee, şey yapıyorum. Adını siz söyleyin. Yola çıkarken müzik açarım. Genelde Mehter Marşı falan açarım ya da daha hareketli müzikler falan açarım ki o enerjiyle gideyim dedim. Ama artık sizlere selam veriyor olmak da bana, e, sizinle birlikte yola çıkıyor olmak da bana aynı enerjiyi veriyor gerçekten. Yani iki gün sonra siz de bu videoyu izleyeceğinizi bildiğim için, e, siz de sanki yanımdaymışsınız gibi birlikte yola çıkıyormuşuz gibi hissettiğim için arkadaşlar aynı enerjiyi yine alıyorum. Böyle devam edeceğiz inşallah. Kemal Paşa yollarında.
Evet. Ya bu aracın üstünde şuraya, ön tarafa, şurada maşallah yazısı var ya. Bu maşallah yazısının altına abi böyle ışıklı bir şey yapmak istiyorum. Yani bir, bir şey yapmak istiyorum ya, bir şey koymak istiyorum ama hani Türkiye haritası koymayı düşündüm. Işıklı. Sonra bir baktım birkaç kişi de var aynısı. Olmaz. Dur bakalım, bir şeyleri bulacağım. Hatta böyle fikirleriniz olursa ben bu videoyu yükledik. Şuranın alarmı da sürekli çalıyor arkadaş ya. Mouse'unu açıyorlar. Ne yapıyorlar? Lan ensemde bir şey var. Kene mi lan yoksa? Ah. Köpek, köpüş. Köpüşlere bak. Minnak köpüşler. Hello. Dur şunlara bakalım. Lan nereye gittin lan? Kapattı ya lan videoyu. Hello deyin bakayım. Hello. Ay. Bunlar kesin bu içerinin köpeği ama büyük bir ihtimal e, şey yapmışlar. Biri cins onların biri. Biri cins köpek. Onlardan biri cins. Bu arada bu kapanıp duruyor. Biri cins köpek olduğu için diğer normal işte sokak köpeği ne diyorlar? Çomar mı deniyor artık? Yani. Köpek. Diğeri cins. İçeride kulübesi falan var. Köpek kulübesi falan var orada köşede. Büyük bir ihtimal oranın o içeriden hemen kapının önüne çıkıvermişler o <laughs> demir parmaklıklardan arada. <laughs> Ama çok da ayrılamıyorlar. Mı? Arkamdan geliyor lan. Manyak. O, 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 o niye öyle sallanıyor? O niye öyle sallanıyor? Onun yeri mi ters? Şunu şöyle koyalım bari mi? Ters sallanıyor yani. Şöyle. O benim bardak şey ya, aslında o bardağı oraya koymayacağım da. O bardak benim şu cam bardağın kaşığını tutuyor. Kaşık tutucu niyetine kullanıyorum onu. Evet.
Niye yavaş gidiyorum diye soruyorsanız arkadaşlar belli zaten, görüyorsunuz sürekli sallanıp duruyorum yani çukurlara gelen dolayı yavaş gidiyorum. Çünkü yüklü araç araca zarar verebilir. O yüzden mümkün mertebe yavaş, hatta ışığı kaçırdık. Büyük bir ihtimal ben buraya geldiğim zaman hep ışığı kaçırıyorum zaten. Bir şey yapacaktım da unutmuşum gibi bir şey var içimde. His var içimde. Buna da ne koyduk? Az önce ben buna tam on iki litre mi ne su koydum ya. Tam on iki değil de ya. Bir buçuk litre şaşarlara doldurmuştum. Yani ya on iki, on bir mi? bir on iki ya on litre falan su koyduk. Kaç litre alıyor bilmiyorum. Baya baya beş altı tane falan. Ne yapıyor lan? altı dokuz litre koymuşum ben. Bir buçuk litreden altı tane koyarsak dokuz litre yapar. Bizim de matematik, matematiğimiz kötüleşiyor. <laughs> Toplama yapamıyorum. Allah Allah. Nasıl sallanıyor bak bak bak. Evet, yeşil yandı. Sakın geleyim deme bak. Tabii biraz zorlu çıktık arkadaşlar. Niye adam orada kaldı diyor. Dörtlüğü attı kaldı orada. Biz de aracın mecburen solundan çıkmak zorunda kaldık. Niye solundan çıktık? Sağından çıksaydık sol sol taraf böyle böyle dönüyor ya. Yani, yani böyle döndüğü için dorsenin solu, yani saçları da ne güzel böyle tarayıp duruyor. <laughs> Saç dorsenin en sol sol tarafa böyle diğer tarafa doğru, sol tarafa. Sağa dönüyorsun ya, o sola doğru çıkıyor. Böyle dönüyor. O arka tekerden sonraki kısım böyle dönüyor. O, o tarafa ara, aracı değerdi yani yüzde doksan değer sürterdi. O yüzden soldan çıktı. Ana yola çıkmış bulunmaktayız. Şimdilik müsaadenizi istiyorum. Bir yola çıkalım. Bir arayacaklarım var. Telefon bekliyorlar. Onlarla bir telefonda görüşelim. Yola devam. Bakalım saat e, şu an yirmi iki otuz.
iki saat on üç dakika diyor abi. Okey, okey. Gidelim. Yolculuğumuz yeni başladı arkadaşlar. Yolda bir yerde durursak size sandığı göstermek istiyorum. Ee, e, şu arayacaklarımı arayalım, devam edeceğiz. Bye. Size de bay bay. Tamam. Niye bu kadar karanlık? İçeri bu kadar karanlıksa bakın arkadaşlar, bakın de, <laughs> mola, molaya durayım dedim. Neyle karşılaştım bak hele. Hiçbir şey göremiyorsunuz tabii siz. Ama onlar bizi görüyor. Ba. Bak şu karşıda ışık tutan bir dayı var. Şuraya da tut da meğerleri görek. Burası abi e, Afyon'un tam sınırı. Uşak'la Afyon sınırı. E, çiftlik diye bir yer. Harbi çiftlikmiş lan burası. <laughs> Yatayım diye durdum. Sese bak. <laughs> Her taraf koyun. Ee, abi saatte kaç olmuş bir bakalım buraya da. Evet. Şimdi ben de görünmüyorum ki ya. Ben bile görünmüyorum abi. Dışarıda koyunu nasıl göreceksin ya? Of. Ma. <laughs> Ma. Tabii git. Durumlar öyle arkadaşlar. Şöyle bakayım. Yok ulan, şunu komple açmam lazım yani. Bayağı loşmuş lan. Hah, şimdi göründük. Evet arkadaşlar, saatimize bakalım. Saatimiz üç. On buçukta yola çıkmıştık. Kesintisiz geldim buraya kadar. Ee, saatimiz oldu üç. Tam dört buçuk saati doldurduk. Ee, biraz yoruldum. Başım da ağrımaya başladı biraz. Bu aralar benim başım çok ağrıyor. Niye bilmiyorum. Çok bekledik şeyde ya. Yani İzmir'de çok bekledik. Ee, şimdi biraz uzanacağım. Başım ağrıyor ama biraz uyuyabilirsem uyuyacağım. Sonra bakalım, Allah bilir kaçta uyanacağız. Uyandıktan sonra devam. Gökyüzü ne kadar güzel ya. Abi çok güzel değil mi? Evet. Ne oldu ne oldu? <laughs> Dün geceki koyunlar vardı ya. Dün geceki koyunlar abi beni uyutmadı. Ee, bayağı bekledim. İşte kaçta durduk orada hatırlamıyorum da sabaha karşı beş miydi neydi uyumuşum abi. beş yani en son beşte uyumaya çalışıyordum hala. Diyordum bir saat daha uyuyayım, bir iki saat uyuyayım gideyim. Abi bir uyursun saat dokuzu geçmişti ee, uyandığımda. E, tabii geç kaldık. Çıktık geldik koştura koştura. Şimdi saat iki. ikide Ankara'ya vardık. Tabii bu süreçte ne sandığa, sandıktaki malzemeler için orada gidip bir şeyler alabildik. Ee, ne de işte e, video çekebildik. Koştura koştura geleyim diye videoyu da ayarlayamadım. Şarjı yoktu. E, şar, şarj edip takabildim. Şarja taktım ama şarjdan söküp de şeye takamadım. Adını sen söyle. Şarjdan söküp de bir yerine ayarlayıp da koyamadık. O yüzden buraya kadar geldik işte. Merkezi getirdik. O yüzden sandığı da gösteremem. Şimdi bakalım birlikte sandığa. Sandığa bakalım sandığa. Şimdi geldim. Çok enteresan bir yere geldim. İlk defa böyle bir yere götürüyorum. Küçücük bir tane depo. Aa böyle. Tabi bu adamların işletmeleri nasıl nedir bilmiyorum ama şurası depo işte. Bu depoya bırakacağız kağıtları. Sandığımızın biri burada arkadaşlar. İçi böyle malzemeler dolu. Bakalım. Evet. İşte aracın dorseyle vesaire diğer şeylerle alakalı malzemeler, anahtarlar, zincirler, işte ekstra kablolar, spanzetler, motor yağı falan yedek. Burada böyle malzemelerimiz var. Burası böyle. Evet. Burada istetme olması lazım. Çaldılar mı? Yoksa hiç mi yoktu? İlk aldığımda kontrol etmedim. Bilmiyorum. İstetmeleri yok. Lastikler bayağı inik. Tonajdan kaynaklı diye düşünüyorum. İnşallah öyledir. Arabayı indirelim. Dorse iniyor. Dorse körükleri bırakıyor, insin. Ee, Türkiye'den alacaklarmış. Bizi buraya da başka yerden, depoya geldik de başka yerden gelecekler. Nereden gelecekler belli değil ama. Burada yine başka bir şey. Aleykümselam abi. Burada diğer sandık. Herkes selam veriyor burada. Patates soğancı abimiz. Bu sandıkta leş gibiymiş bu arada. Aa bak. Şey var. Gördünüz mü? Bundan var.
Su var. İyi, su ve bura tüp koyma yeri. Tüpü buraya koyacağız. Burası tüpün yerisi. Ee, burası sandık gördüğünüz gibi dört bölmeden oluşuyor. <clears throat> dört bölmeden oluşuyor. Beşinci bölmeden daha doğrusu beş bölmeden oluşuyor. Bir tanesi şey e, tüp. Buraya tüp koyacağız. Diğer taraflara da ufaktan malzemeler koydukça da göreceğiz. Bu adamlar gelmediler. Ben bir numarayı alayım şundan da bir de ben arayayım. Bakalım. Bir de biz arayalım. Numara yok. Başkan sen misin?
Maalesef benim abi.
Evet gençler, durum böyle. Gençler ve daima genç kalanlar. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Hemen kapıyı açalım, şu yükü indirelim, sonra birlikteyiz.